Mehmet Tezkan, Halk T V nokta com nokta tr. Erdoğan anayasanın neresinden şikayetçi? bin dokuz yüz seksen iki yılında halk oylamasıyla kabul edilen yapılan anayasa delik deşik oldu. on altı geçici ve yüz on yedi temel maddeden oluşan anayasada yirmi dört kez değiştirildi. yüz elli bir maddesi yeniden yazılmış, kimi meclis çoğunluğu tarafından, kimi referandum yoluyla onaylanmış. En önemli, en hayati değişiklikler A K P tarafından yapıldı. A K P'nin mutlak iktidarı döneminde üç defa anayasa referandumuna gidildi. iki bin yedi, iki bin on, iki bin on yedi. elli maddesi A K P'nin isteğiyle değiştirildi. iki bin on yedi yılında ise sadece anayasanın bazı maddeler değiştirilmedi, rejim değiştirildi. Kuvvetler ayrılığından kuvvetlerin uyumu adı altında Kuvvetler Birliği'ne geçildi. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası Kenan Evren'e göre ölçülmüş, kesilmiş, biçilmiş, hazırlanmıştı. Evren'in yönetim tarzına uygun olarak hazırlanmıştı. iki bin on yedi Anayasası da Erdoğan'ın yönetim anlayışına göre kesildi, biçildi, hazırlandı. bin dokuz yüz seksen iki Evren Anayasası ise iki bin on yedi Erdoğan Anayasası'dır. Erdoğan'ın bir süredir dilinden yeni anayasa yapmak sözcüğü düşmüyor. Sivil, demokrat, özgürlükçü bir anayasa olacakmış. Erdoğan'a sorum şu: anayasanın hangi maddesinden memnun değilsiniz? Değiştirilemez olan ilk dört maddesinden mi? Atatürk milliyetçine bağlı olmasından mı? Demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti olmasından mı? Anayasanın başlangıç bölümündeki ifadelerden mi? Değiştirilemez ikinci maddede başlangıç bölümüne atıf yapmasından mı? Yani başlangıç bölümünün de değiştirilemezler arasında sayılmasından mı? Temel hak ve ödevler bölümünden mi? Kişisel haklarından mı? Siyasi haklardan mı? Hangisinden? Erdoğan hangisinden şikayetçi? Hangi maddeyi değiştirmek istiyor? Erdoğan dillendirdi, gündeme getirdi diye sabah akşam T V ekranlarında kurulup askerlerin yaptığı anayasadan kurtulmalıyız diyenlere de soruyorum. Anayasanın hangi maddeleri sizi rahatsız ediyor? Hangi maddeleri Türkiye'nin daha demokrat, daha özgürlükçü, daha kucaklayıcı olmasına engel? Hangilerine karşısınız? Gelin bunları tek tek ortaya koyun. Koyun ki üzerinde tartışalım. Darbe döneminin anayasası Türkiye'ye yakışmıyor demek kulağa hoş geliyor. Ama gerçek öyle değil. Kenan Evren Anayasası'nın yüz elli bir maddesi değiştirildi. Yürürlükte Evren Anayasası yok, Erdoğan Anayasası var. Şimdi diyeceksiniz ki sen memnun musun, savunuyor musun? Hayır, özetle söylersem tek adam rejimine karşıyım. Ülkeyi yöneten kişinin sorumsuz olmasına karşıyım. Ülkeyi yöneten kişiye meclisin soru sorma hakkı bile olmamasına karşıyım. Tek adamın yargı üzerinde bu kadar etkin olmasına karşıyım. H S K ve yüksek yargı üyelerinin tek adam tarafından belirlenmesine karşıyım. iki bin on yedi anayasa değişikliği otokrat rejimi meşru kıldığı için karşıyım. Keyfi yönetime izin verdiği, çanak tuttuğu için karşıyım. Daha sayayım mı?
Erdoğan da çıkıp nelere karşı olduğunu söylesin. yüz maddelik anayasa isteyen Bahçeli de kendisini hangi maddelerin rahatsız ettiğini açıklasın. İstenen ne, amaç ne, hedef ne? Yerel seçim öncesi anayasa değişikliğini ortaya atarak hayat pahalılığının üzerini örtmek mi? kırk lirayı aşan mazotun gündem olmamasını sağlamak mı? İnsanların zihinlerini meşgul etmek mi? Yoksa laiklik ilkesinin içini boşaltarak Türkiye İslam Cumhuriyeti'nin yolunu açmak mı? Eğitim sistemini bu doğrultuda yeniden kurgulamak mı? Amaç ne? Söyleyin bilelim. Sakın demokratik ve özgürlükçü anayasa demeyin. Önce yürürlükteki anayasayı uygulayın. Önce yürürlükteki temel hak ve özgürlükleri kısıtlamayın. Önce anayasadan kaynaklanan gösteri, yürüyüş ve protesto hakkına izin verin. Önce anayasada yer alan hak arama hakkına saygı gösterin. Gerisini o zaman konuşuruz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.